Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizi çok çok öpüyorum. Bugünkü konumuz yine yorumlardan gidiyoruz biliyorsunuz ki. Geri dönecek mi? Kavuşabilecek mi sevgili arkadaşlar? İki tane destem var. Bir tanesi ilk destemi yani kartı Küheylan kartı. İkincisi ise arkadaşlar adalet kartı. Güzelce odaklanın sevgili arkadaşlarım. Ondan sonra ben zaten gereken her şeyi size tek tek anlatacağım. Bu bir kolektif açılım biliyorsun. Lütfen %100 nokta atışı <laughs> bekleme. Yani gereksiz şekilde kendinde germe. Eğer bekliyorsan %100 nokta atışı melysid.com Sibel'den bana ulaşabilirsin sevgili arkadaşlarım. Evet. Böyle güzel, keyifli bir açılım yapalım. Odaklanın, ondan sonra hemen başlayacağım. İlk olarak ben Küheylan'dan başlayacağım arkadaşlar. Adaleti aldım. Hemen şöyle kenara attım. Şöyle başlayalım Küheylan'dan. Bakalım kartlar size nasıl bir bilgi, nasıl bir mesaj olacak. Bakalım geri dönüş var mı? Neler söylüyor? Neler ortaya atıyor? Hadi bakalım. Değnek kralı, değnek onlusu, para onlusu, şöyle kılıç ikilisi, evet. Şimdi arkadaşlar sizle alakalı duruma baktığımda çok ikilemde kalmış sizinki. Adım atsam mı, atmasam mı? Yazsam mı, yazmasam mı? Belki o bana yazar, belki o bana döner gibi gibi böyle bir enerji içerisine girmiş. Fakat şu son 2 ay enerjisi bak, çünkü arkadaşlar uzun bir zamandır küssünüz. Yani öyle bir haftalık ilişki bitimi falan diye böyle bildiğiniz 2-3 ay bazı bakımdan baktığımda uzun bir ayrılık durum var. Son 2 aydır şunu söylüyor. Çok diyor yoruluyorum. Çok geriliyorum. Sürekli enerjisi benim diyor üstümde. Bakın görüyorsunuz. Değnek ve kılıç ikilisi kartı. Merak ediyorum. Adım atmak istiyorum. Ama tekrardan başa diyor sarmaktan korkuyorum. Şimdi adım atacağım, yine aynı laf, yine aynı cümleler. İşte ben diyor aynı agresiflik içerisinde olacağım. Ama şunu anlayamıyorum. Kendime bu kadar gerçekçiyim. Yani size adım attığında bunları söylüyor ya, işte şöyle olacak, böyle olacak, bilmem ne vesaire. Ama neden diyor onu merak ediyorum ki niye şu son 2 aydır sürekli kafama takıyorum diye böyle bir kendini yoklamış arkadaşlar. Sizinki devam edelim. Bak hemen bu kendini attı daha karıştırmadan. Kupa altılısı. Tövbe tövbe. Arkadaşlar kartları <laughs> görüyorsunuz. Daha bir şey yapmadan kendi atıyor. Aslı adam. Kılıç sekizlisi ve kılıç yoksa evet. Arkadaşlar sizde yaşadığı o anları atlatamıyor. Yani sürekli böyle bozuk plak gibi dönüyor, dönüyor, dönüyor. Bakın kupa altılısı artık nasıl bir aranızda enerji olduysa, nasıl bir işte bir buluşma, görüşme, mesaj durumu olduysa onu diyor aklımdan atamıyorum. Bakın aslan adam, kılıç seks ve kılıç yok. Yani buradaki kartlar kötü kartlar değil he. Şimdi sazanları atlayacak arkadaşlar. Aa bu karta ne alaka bunu diyorsun falan diye. Hayır, yani buradaki enerji bu şekilde. Buradaki kartlar diyor ki seni diyor çok özlüyor. Ve bu karmanın diyor içine dönüp dönüp duruyor. Dönüp dönüp duruyor. Bak kılıç dokuzu. Niye diyor bu kadar takıyorum? Ne oldu yani bu kadar diyor onu abartıyorum. Bu kadar diyor benim aklıma geliyor. Bir şey mi bana yaptı diyor. Bir şey mi söyledi? Hani böyle espriye de vuran bir karakter. Yani yoğun bir şekilde aklındasın. Onu bak direkt olarak görüyorsun. Ve bundan ötürü arkadaşlar çok başarısız oluyor. Büyük ihtimal senin kalbini kırdı. Büyük ihtimal onun için gözyaşı döktün, ahını aldı senin. Çünkü hayatı sıkıntılı aslında. Yani başarısız değil, çok kötü değil ama çok da böyle yüksek bir yerde değil. Hep böyle gerginlik. Zaten arkadaşlar bu hayatta en kötü şey ne biliyor musunuz? Vicdan azabı. Yani o gece başını yastığa koyuyorsun ya, uyuyamamak, sabah kalktığında o yüreğini gerim gerim gerilmesi, içindeki sıkıntılar, bu çok iğrenç bir şey. Tam bu anlattığım gibi bu sevdiğin insan. Yani büyük ihtimal kalbini kırdığı için bu şekilde oldu. Yoksa öbür türlü niye öyle olsun ki? Yani niye böyle bir negatif enerji olsun ki yani? Demek ki kalbini kırdı ki bu kadar ağır bir durumda. O yüzden arkadaşlar ben direkt olarak baktığımda kesinlikle bir dönüş, kesinlikle bir adım olacağını görüyorum. Sırf bu içindeki acı için adım atacak. Niye unutamıyorum? Niye işte ondan ona geri karşı koyamıyorum dediği için bir dönüş var sevgili arkadaşlar. Her an gelebilir söyleyeyim. Her an yazabilir. Böyle çıkıyor. Kupa Kralı, Para Yedilisi, Ölüm kartı ve denge kartı. Evet. Arkadaşlar artık adam akıllı ilişkiler yaşamak istiyor. Uyduruk kadın ya da erkek görmek istemiyor. Artık ben diyor birine güvenmek istiyorum, hayatımı almak istiyorum. Yani insanlar diyor bana diyor çok itici geliyor. Bak çok değişmiş senin partnerin. Ki normalde kendisi o güldü, dalga geçti insanlar gibiymiş. Hani takılan, eden vesaire işte şöyle böyle yapan. Şu anda her şey ona çok itici ve negatif geliyor. Böyle olduğu için sen onun gözünde böyle tertemiz bir çilek gibisin. Böyle dokunulmamış, tertemiz, böyle mis gibi bir çilek gibisin. Gerçek arkadaşlar bildiğiniz böyle tertemiz, böyle hiç Dokunulmamış, dokunulmaz olan bir çilek gibi duruyorsunuz. Direkt olarak enerjiye baktığımda bu şekilde görüyorum. Böyle söylüyor. O yüzden size adım attığında çok böyle olgun, efendi bir şekilde adım atacak ve sen şok olacak. Çünkü o sana adım attığında sen şu kafadasın. Ben zaten onun adam olmayacağını biliyorum. Yalandan adım bekliyorum. Yani yeter ki bir adım atsın şu egom bir soğusun diyorsun. Halbuki o nasıl adım atacak? Yani göreceksin böyle aklı başında mantıklı bir adım atacak. Direkt olarak enerjiler bunları gösteriyor. Bakın arkadaşlar hep düşünüyor. Kaç diyor yaşına geldim. Bak bakalım kaç yaşına geldim diyor. Millet diyor onu yaptı bunu yaptı. Ben hala diyor yerimde sayıyorum. Artık benim de diyor bir şeyler yapmam lazım. Ölüm kartı bu sırada direkt olarak onun aklına gelen insan sensin. Bak denge. Çünkü sen çok iyi bir insansın gerçekten. Yani senin kendinden başka kimseye zararın dokunmaz. Kimseyi kıskanmazsın, etmezsin, şunu yapmazsın, bunu yapmazsın. İyi biri olduğun için bak göreceksin. Yani Allah sana yardımcı olacak sevgili arkadaşlar. Direkt enerjiler bunları gösteriyor. Devam edelim. Kılıçası, ermiş kartı, kule kartı ve değnek kraliçesi. Şimdi arkadaşlar ona bir şans vermelisiniz. Çünkü sizde şöyle bir durum mevcut ki haklısınız. Yani bu bende de olsa ben de öyle olurdum. Ya şey diyorsunuz, kesin rol yapıyor. Her zamanki dikkat çekme hareketleri gelecek. 2 ay çok güzel. 3. ayda herkes kendi yoluna, köylü köylüne falan yapacak diyorsunuz. Bakın kılıçası vermiş kartı. Eğer mantığını çok araya sıkıştırmazsan kule, onunla barışacaksın. Hatta gönlüne göre de olur değnek kraliçesi. Ama şuradaki kule var ya, çok diyor mantığını sokuşturabilirsin. Yani sana bağlı. İstersen barışma olur, istemezsen barışma olmaz. Ama bir denemelisin arkadaşlar. Çünkü karşı taraf çok zor. Yani onun adım atması aslında bir mucizevi olay. Onun tarzındaki birisinin adım atmaması lazım. O gitti mi gitti, bitti bu kafada. Ama adım atıyor ki sana. Yani bir şeyler değiştirmek için adım atıyor. O yüzden siz de biraz da olsa bir şans verin. Yani hemen böyle bitirmeyin arkadaşlar ya. Hemen hiç kestirip atmayın. Tabii ki gururuna yediremiyorsan kestirip at. Ama diyorsan ki seviyorum. Geldiğinde de güzel davran. Yani arkadaşlar bazen kızıyorum. Danışanlara da kızıyorum. İşte diyor ki aynen şöyle. Bana diyor adım atmasını istiyorum. Ölüyorum, bitiyorum. Diyorum ki engelli mi diyorum sen de? Sibel her yerden engelli. Ya her yerden engelliyse bu adam ya da bu kadın sana nereden ulaşacak Allah aşkına? Gidip başka numaradan yazmayacak. Yani hiçbirimiz yapmayız. O yüzden arkadaşlar bir şey istiyorken biz de mücadele edelim. Eğer istemiyorsan bütün yolları kapat. Ama istiyorsan bu kadar da hani dikkat çekmeye ben gerek olduğunu düşünmüyorum. Yani adım attığında konuş. Burada kule ve ermiş şunu gösteriyor. Çok diyor gurur yapabilirsin sana adım attı. Yani bunu yapacaksan ondan ümidin olmasın.
Direkt yani enerji baktığımda bunu gösteriyor. Şimdi ben iki tane evrene mesaj çekeceğim arkadaşlar. Bugün iki tane böyle enerji olarak çekmek istiyorum. Adalet ve kupa üçlüsü bak. Adalet yerini bulacak diyor. Hiç diyor moralini bozma, keyiflen kupa üçlüsü. Sen diyor kazanan taraf olacaksın. O değil. Yani siz bildiğiniz kazanan taraf olacak. Çünkü arkadaşlar şu anda sizin gönlünüz rahat, vicdanınız rahat, ruhun güzel, kalbin güzel. Bak ona böyle kıvrılıyor negatiflikten. O yüzden içi rahat olsun. Her şey iyi olacak. Sevgili arkadaşlarım, ben bu desteden bunları gördüm. Detaylı yorum için melysid.com sitesinden bana ulaşabilirsin. Arkadaşlar sizlere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten yoğunluktan kaynaklı çok çok teşekkür ediyorum. Yani çok böyle duygulanıyorum aslında. Ben de sizlere bunu geri dönüş olarak arkadaşlar her zaman indirimde kalmayı seçeceğim. Her zaman böyle indirimde kalacağım. İnşallah Allah'ın izniyle. Hep böyle videolar çekeceğim sevgili arkadaşlarım. Çok teşekkür ediyorum. Güzel gönlünüze sağlık. Şimdi hemen adalete geçeceğim. Bunları alıyorum. İnşallah adalette çok güzel çıksın. Hadi bakalım. Şöyle. Bakalım adalet kartı ne diyor? Geri dönüş olacak mı? Kavuşabilecek misin manitanla? Hemen bakıyorum. Değnek prensi, para ikilisi, değnek dokuzlusu ve parası. Evet. Şimdi arkadaşlar sevdiğiniz kişi çok sempatik ve çok tatlı birisi. Gerçekten yani böyle girdiği ortama direkt ışık gibi böyle saçılıyor. Hemen böyle dikkat çekiyor. Böyle tatlı bir enerji frekansı var. Bu insanın da aklındasın. İlk destede olduğu gibi gerçekten de böyle her dakika her saniye düşünüp de ölüp bitmiyor. Yalan söylemeyeyim ama kesinlikle belli bir dönemde belli bir saatte onun aklına geliyorsun. Üzülüyor çünkü. Yani keşke diyor böyle olmasaydı. Ben de diyor istemezdim ayrılmak. Ben de istemezdim diyor bitirmek ama onun sabrını bir tık zorlamışsınız arkadaşlar. Çünkü size şöyle bir şey var. Sen kesin onu yaptın, bunu yaptın. Sen bana mesaj çekmedin, kesin başkasıyla görüştün gibi gibi böyle arkadaşlar zorlayıcı hareketleriniz <laughs> var. Hani böyle biraz insanı kışkırtıyorsunuz. O da diyor ki onu seviyordum, seviyorum da hala ama beni diyor çok kışkırttı. Yani benim diyor sinirim bozdu. O yüzden ben de diyor ayrılma kararı aldım. Ama buna rağmen onu seviyorum. Bak paraltısı benim aklıma diyor geliyor. Devam edelim. İyi, en azından bunları söylüyor.
Kupa Prensi, Tılsım Kraliçesi, Kupa Yedilisi ve Büyücü kartı bak. Arkadaşlar sizin aranızdaki aşk bayağı büyük bir aşkmış ama yani bayağı böyle büyük bir duygusallıkmış. Zor zamanda bir tanışma sizi çok iyileştirmiş, o güzel enerjisi, siz ona çok destek olmuşsunuz. Birbirinize çok sırlar vermişsiniz. Zaten bu aşk öyle kolay kolay bitecek bir aşk değil arkadaşlar. Bakın Kupa Prensi ve Kupa Kraliçesi vefasız biri değil. Ben diyor vefasız biri değilim. Dışarıdan diyor çok diyor laçka durabilirim. Çok oraya buraya giden bir tip durabilirim ama ben diyor vefasız değilim. Böyle olduğu için bak Kupa Yedilisi büyücü kartı. Kesinlikle bu kişiden bir kontak, yani bir adım gelecek. Çünkü arkadaşlar aranızdaki enerji çok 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 büyük. Yani bu çok bildiğin çok yani. Bak Kupa Yedilisi kartı. Yani sana kıyamıyor aslında. Hiç kötü söz söylemiyor ki, normalde ağzı gevşek, dedikodu yapar. Dedikodu derken öyle kötü konuşmaz ama hani böyle çok laf döndürüşü, bak şununla şunu yaptı, şununla bunu takıldım falan arkadaşlarıyla. Ama sizin hakkınızda hiç öyle dedikodu vesaire kötü bir söz bile söylememiş. Yani konum bile açılmıyor onun arkadaş grubunda. Devam edelim. Kupa Beşlisi, Kupa Kraliçesi, Joker kartı ve Kupa Dörtlüsü. Arkadaşlar şundan çok çekiniyor. Adım atarsam ya diyor cevap vermezse. Çünkü siz çok dominant bir tarafsınız. Yani mantığın duygularını geçebiliyor. Sinirinden ortalığı yıkabiliyorsun. İşte böyle çok sevsen bile gururuna bir şey yediremiyorsun. Ondan çok korkuyor. Adım attığımda umarım mesajımı okur. Umarım bana dönüş yapar. Çünkü ben onun inadını biliyorum. İnattır. Yani bitti mi gider, çeker gider. Böyle sert diyor bir tavrı vardır. Sizin için bunları söylüyor. Bakın arkadaşlar Kupa ve Kupa Kraliçesi. Yani korkuyorum. Duygusaldır. Beni sever. Ama o anki diyor öfkeli diyor görmeyi de bilir. Joker ve Kupa Dörtlüsü. Bunları çok kafayı taktığı için arkadaşlar geç bir dönüş olabilir. Biliyorsunuz ben çok zamanlara giren bir yorumcu değilim. Çünkü zamanlar çıkmıyor arkadaşlar. Yani yalandan kandırmaya gerek yok. Ben burada zaman da verse o vakit çıkmayacak. Yani ben inanmadığım ve güvenmediğim bir şey asla ve katla söylemem. Çünkü ben küçüklüğümden beri bu yaşıma kadar hep dürüst oldum. Bir şey varsa var, yoksa yok. Hani öyle yalandır abartayım, bilmem ne yapayım sevmem arkadaşlar. Çok zaman girmeyeceğim. Yani zamanlar çıkarsa tabii ki söylüyorum. Ki ilk destede ne dedim işte hızlı olabilir, şöyle olabilir. Bazen işte rakam vesaire de veriyorum ama burada çok zaman çıkmıyor. Yani buradaki enerji diyor ki geç bir dönüş olacak. Yani bir aya hemen yazmaz söyleyeyim. Geç. Yani bunları kafayı taktığı için geç olacak. Niye? Korkuyor. Adım attığımda yazmıyor diyor. Bilir. Çünkü onun diyor tavrı ve tarzı öyle. Yani görmeye de bilir. O an diyor direkt diyor siler atar yani böyle söylüyor.
Evet, devam edelim. Aşıklar kartı, kupa ikilisi, para dörtlüsü ve kupa sekizi. Evet. Şimdi arkadaşlar gerçekten ama anlattığı gibi sertsiniz. Şimdi sevgili arkadaşlarım, siz onun aşkına inanmıyorsunuz. Siz onun ağzından çıkan hiçbir şeyi kale almıyorsunuz. Size çok palavracı bir karakter geliyor. Şunu unutma. Tabii ki karar senin. Yani barış, barışmamak tabii karar. Yani güzel gönlünüze kaldı arkadaşlar. Burada kimse işte kesinlikle barış şunu yap diyemez ki. Ben zaten hiçbir yorumumda, özellikle özel danışmanlıklarda bile arkadaşlar ayrıl demem. Direkt her türlü kart çekerim. Ayrılırsan ne olur, ayrılmazsan ne olur? Sonucu ben danışana bırakırım. Çünkü ben hayatım boyunca insanlara karışmayı sevmedim. Karışılmasını da sevmem. Hiç kimseye bu konuda hani net bir yorum yapmam. Ama şunu söyleyebilirim. Dönüş olacak ama siz ona inanmadığınız için sevgili arkadaşlarım, yani onunla çok barışma içerisine gireceğinizi sanmıyorum. Çünkü aşıklar ve kupa ikilisi diyor ki onun aşkına inanmıyorsun. Yani senin derdin, ilk destede anlatmıştım ya, ondan adım bekle. Mesela ilk destede şöyle bir durum vardı. O evet korkuları vardı ama barışacak. Hani isteyecek onunla barışma ama sizde inanç yok. Yani diyorsunuz ki inanmıyorum. Yine aynı hatalar, yine aynı hareketler, yine aynı tavırlar. Yani gururuna yediremediğin için barışma olacağını düşünmüyorum. Sen barışmayacaksın. Ama Aşıklar ve Kupa ikilisi diyor ki gerçekten diyor adım atacak ve gerçekten diyor güzel bir konuşma yapacak. Ama siz arkadaşlar tekrardan aynı acıyı dönüp dönüp yaşamamak için, ağlamamak için diyeceksiniz ki hayır. Yani ben tamam bana yazdı ama ben istemiyorum. Bakın Tılsım Dörtlüsü ve Kupa 8. Çünkü siz onu çok affettiniz, çok bağrınıza bastınız, çok şöyle yaptınız. Artık yani kalmadı, mecalin kalmadı. O yüzden bu enerjide, yani bu deste enerjisi de böyle çıkıyor sevgili arkadaşlarım. Tabii ki değiştirme durumu var. Yani o an istersen barışırsın ama çok barışacağını düşünmüyorum. Yani şunu bil, adım olacak ama çok bir şey olmayacak senden ötürü. Sen ona inanmadığın için sevgili arkadaşlar. Adalet enerjisi de bunları göstermekte. Sevgili arkadaşlarım, her şey güzel kalbiniz gibi olsun. Detaylı yorum için melysid.com sitesinden bana ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar siz beni fal rekortmeni yaptınız. Ben de her türlü sizin yanınızdayım. Yani bunların hepsinin geri dönüşü olacak, merak etmeyin. Bu şekilde yaparak, işte bu şekilde kart çekerek sevgili arkadaşlar. Sizleri çok çok öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.